Kırsaldaki mahallelere ulaşıyor, gezici veterinerlik hizmeti veriyorlar. Erzurum kırsalında çiftçilerin hayvanlarında görülen hastalıklar üzerine klinik araştırma projesi devam ediyor. Dahiliye, cerrahi, doğum ve hayvan besleme alanlarında alanında uzman ekip hayvan hastanesi gezici hizmet aracıyla her hafta kırsal mahalleleri dolaşıyor. Mahallelilerin durumdan haber olmaları içinse camilerden anons yapılıyor. Veterinerlik Fakültesi öğrencileri ve uzmanlar her mahallede besicilerin büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarına ücretsiz sağlık taraması yapıyor. Ultrasonografi cihazıyla gebelik kontrolü de yapan ekipler tedavi ve muayeneleri de eksik etmiyor.
Bu hastada kronik artrit vakası gözledik. Ön iki ayağında da dirsek eklemlerinde şişkinlik var. Aynı zamanda elli gün olmuş bu olayın başlangıcından. İyileşmemesine bağlı muhtemelen kemikte e, erimeler başlamış. Bu yüzden de ayağını destekli bandajı alacağım ki e, ayağı düz bir pozisyonda durabilsin.
Son olarak adresleri Aziziye ilçesindeki Tınazlı Mahallesi oldu. Ekipler mahalledeki çok sayıda hayvanı muayene edip bazılarına acil müdahalede bulundu.
Hayvanımıza baktılar, sağ olsun var olsunlar. Hayvanımız yatalak hasta. Tedavisini yaptılar. Şu anda serum takmışlar, onu bekliyoruz.
Hayvanımızın eklemlerde sorun oldu. on gün doğumundan on gün sonra yürüyemedi, kasıldı. Böyle bir şey de ayağımıza geldi bu hizmet. Onu değerlendirmek istedik, değerlendirdik. Allah razı olsun.
Bu uygulamayla hem besicilere destek sağlanıyor hem de veterinerlik öğrencileri saha deneyimi kazanmış oluyor.